Merhaba arkadaşlar. Bugün Queen grubunun efsane solisti Freddie Mercury, efsanevi solistin hayatındaki önemli olayları ve müzik adına yaptıklarına değineceğim. Freddie Mercury kimdir? 24 Kasım 1991'de hayatını kaybeden ünlü şarkıcı 5 Eylül 1946'da Zanzibar'da doğdu. Gerçek adı Furrokh Bulsara olan Mercury, sesi, sahnedeki duruşu ve şovuyla hala dünyanın en güçlü vokali olarak anılıyor. Opera ile rock müziği harmanlayarak yeni bir müzik anlayışıyla dünyayı kasıp kavuran Mercury, Queen grubunun kurucusu ve bugünlere gelmesindeki en büyük etkilerinden biri olarak adlandırılıyor. Mercury'nin vokalliği ile birlikte Queen grubuna 300 milyon civarı bir satış başarısı elde etti. Queen genel olarak The Beatles'tan sonraki en önemli rock grubu olarak kabul görür. Pek çok uluslararası hit parçanın yazarı olan Mercury, sahnede olduğu yıllarda sahip olduğu dış görünüş ile ne kadar komplike bir özgüvene ve cesarete sahip olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Yıllarca Queen grubundaki çalışanları ile birlikte solo olarak da çalışan Mercury, ayrıca ilk Asyalı rockstar olarak adlandırılıyor. 2005 yılında Blender dergisinin oyuncuları Mercury'yi gelmiş geçmiş en iyi erkek sanatçı seçtiler ve 2008 senesinde Rolling Stone dergisi onu tüm zamanların en iyi 100 şarkıcısı sıralamasında 18. sıraya yerleştirdi. Queen'in geride kalan üyeleri Mercury Flying Cat kurdular ve Freddie Mercury Tribute konseri düzenlediler. Şerefine 500 bin sterlin, kişisel yardımcısına 500 bin sterlin, şoförüne 100 bin sterlin ve eşi Jim Hatton'a ise 500 bin sterlin, eski yaşam boyu arkadaşı Mercy'na ise malikanesini bıraktı. Mercury, Parsi kökenli olduğunu pek çok hayranından gizledi ve röportajlarında soy kütüğünden nadiren bahsetti. Çoğu kaynakta Freddie Mercury'nin Hint kökeninden geldiği belirtilse de aslında kendisi İran'a Müslümanlık geldiği zaman Hindistan'a göç eden Zerdüştlerin soyundan geliyor. Pek çok arkadaşı Mercury'nin etnik kökeninden utandığını ve uzun yıllar Hint göçmenlerine karşı şiddet ve ırkçı isyan hareketlerine sahne olmuş bir ülkede ırkçı bir tepkiden korktuğunu açıkladı. Öte yandan gruptaki arkadaşı Roger Taylor, Mercury'nin etnik kökenini sadece rock müzisyeni kimliğine uymadığı için geri plana ittiğini ileri sürdü. Normal konuşma sesi bariton aralığında olmasına karşın şarkı söylerkenki sesi tenor olan Mercury'nin kaydedilmiş vokal aralığı yaklaşık 4 oktavdı. Oktav aralığa ilaveten Mercury'nin teknik olarak zor şarkıları da çok güçlü bir sesle yorumladı. Ancak ses tellerindeki nodüllerden rahatsız olması nedeniyle pek çok konserinde yüksek notaları düşürdü. Mercury hiç formal vokal eğitimi almadı. Queen ile yaptıkları çalışmalara ilaveten Mercury 2'de solo albüm çıkarttı. Mr. Bad Guy 1985 ve Barcelona 1988. İlki daha çok pop ağırlıklı, disco ve dans müziği tarzında. İkincisi ise Mercury'nin hayranı olduğu opera sanatçısı Montserrat ile birlikte kaydedilen bir albümdü. Britanya'da albüm listelerinde 23 hafta kalmasına rağmen Queen'in diğer albümlerine göre Mrs. Bad Guy albümünün ticari anlamda pek de başarılı olmadığı söylenir. Buna karşın 1993'te Living on My Own Britanya listelerinde birinci sıraya yükseldi. 13 hafta listede kaldı. Ayrıca Mercury'ye ölümünden sonra Ivor Novello ödülünü kazandırdı. Yıllar geçtikçe Freddie Mercury'nin nadir bulunan solo albümleri daha da değer kazandı. Örneğin Barcelona albümündeki Take Me Home şarkısının şu anki değeri yaklaşık 1000 sterlin olarak kabul ediliyor. Bir diğer değerli parça da 1969'daki Beach Boys şarkısının 1973'teki tekrarı olan I Can Hear Music, Mary Rolex sahne adı altında kaydedildi. Freddie Mercury AIDS'ten öldü. Mercury'ye 1987 ilkbaharında AIDS teşhisi kondu. Oysa o yıl yayınlanan bir röportajında Mercury test sonuçlarının negatif çıktığını söylemiş ve AIDS olduğunu inkar etmişti. 22 Kasım 1991'de Mercury, Queen'in menajeri Jim Bate'i Kingston'daki evine çağırdı ve bir basın açıklaması hazırladılar. Ertesi gün şöyle bir basın açıklaması verildi. Son 2 hafta boyunca basında yapılan yoğun varsayımlar üzerine testlerimin pozitif çıktığını ve AIDS taşıdığımı onaylıyorum. Bu bilgiyi bugüne dek gizli tutmamın yanımdakilerin mahremiyetini korumak adına doğru olacağını düşünmüştüm. Fakat artık dostlarımın ve dünya çapındaki hayranlarımın gerçeği bilme vakti gelmiştir ve umarım herkes bu korkunç hastalıkla mücadelede doktorlarıma katılacaktır. Mahremiyetim benim için her zaman önemli olmuştur ve fazla röportaj vermememle ünlüyümdür. Bu tutumum bundan sonra da böyle devam edecektir. Lütfen anlayışla karşılayın. Freddie Mercury 24 Kasım 1991'de AIDS'in getirdiği komplikasyonlar sonucu Londra'da yaşamını yitirdi. Ölümü bu hastalık hakkında toplumsal bilincin artmasını ve farkındalık yaratılmasını sağladı. Yıllardır dinsel törenlere katılmamasına rağmen cenaze töreni Zerdüşt bir rahip tarafından yönetildi. Kensal Green mezarlığında yakıldı. Küllerine ne olduğu bilinmemekle birlikte Cenevre Gölü'ne serpildiği, ailesine verildiği gibi çeşitli rivayetler var. Freddie Mercury mezarlık gizemi. Efsanevi şarkıcının küllerinin Londra'da bir mezarlıkta gömülü olduğu dahi iddia edildi. Londra'nın batısında bulunan Kensal Green mezarlığında bulunan bir mezar taşı hayranlarını harekete geçirdi. Söz konusu taşın üzerinde Mercury'nin gerçek adı, şarkıcının doğum ve ölüm tarihleri yazıyor. Mezarda yazan "Sevgimle her zaman sana yakın olacağım M." Nokta yazısındaki M harfinin ise Mercury'nin eski kız arkadaşı Mary Austin'a ait olduğu düşünülüyor. Kensal Green mezarlığı çalışanları ise mezarı daha önce fark etmediklerini belirtti. Videomuz burada son bulmuştur. Teşekkürler.